Herkese tekrar merhaba. DegoCast'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda PARNIWER var, Bedirhan var. Bedirhan hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, sana da soracağım nasılsın diye. Sorulara geçince hemen ilk soruda o var. Ee, önce ben seni biraz tanıtayım istiyorsan insanlara. E, e, Bedirhan biliyorsunuz Aurora'nın artık eski koçu konumunda.
Tabii tabii.
Aa, Bedirhan peki sen kendini nasıl tanıtırsın? Kimdir e, bu PARNIWER?
Ee, Bedirhan, genel olarak ben e-sporla uzun zamandır ilgilenen bir insanım ve hem e-spor olsun hem e-spor dışı genel olarak bilgisayarla ilgileniyorum. Şu an yazılım okuyorum hatta. Ee, onun dışında kitap okuyorum. Genel olarak kitap kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Her, ön- her yönden bir şey katmaya çalışıyorum kendime. Koçluk olsun yani her yerden bir şey katmak istiyorum kendime. Oradan bir şeyler katmaya çalışıyorum her yerden. Yani kendine bir şey katmak isteyen bir insan diyebiliriz öğrenmeye açık.
Anladım, tamamdır. Peki o zaman az önce soramadığım soruya geleyim. Aa, şey Mem- Mehmet Murat sormuş e, God Senpai'yi. E, halini hatırını soralım, nasılsın, iyi misin demiş. Önce buna başlayalım.
İyiyim Allah'a şükür.
Aa, bizler de izledik senin de sorduğun gibi ben cevapladığım gibi. Peki o zaman ilk soruya geçelim o zaman sosyal medyadan gelen. E, diyor ki gelecekte nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsun kariyerinde?
Gelecekte nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorum? Şu anda e, e-sporla çok uğraş, yani şu anda e-sporla uğraşıyorum, koçluk yapıyorum. Fakat e, gelecekte ben biraz daha yazılıma yönelip e, yazılımla birlikte kendimi e, uygulama yaparken işte farklı şirketlerde, kendi, belki kendi oyun şirketimde çalışırken e, öyle bir yol izlemeyi düşünüyorum. Yani kendi şirketimi kurmaya doğru gitmek istiyorum. Ama bunları yaparken e-spordan vazgeçeceğimi hiçbir zaman düşünmüyorum. Çünkü e-sporla devam etmeyi düşünüyorum e-spora. Ee, şöyle devam etmeyi düşünüyorum. Yani elbet bir gün koçluğu bırakacağım fakat koçluğu bıraktıktan sonra yani oyuncularla birebir koçluk olsun veya oyuncularla birebir konuşma vesaire. Yani insanlara yardım etmeye devam etmek istiyorum e-spora. Çünkü çok fazla bir açık var ee, genç oyuncularda ve genç oyunculara yönlendirmemiz gerekiyor. Onları iyi yönde yönlendirmemiz gerekiyor. O yüzden genç oyuncuları yönlendirmeye çalışacağım diyebilirim e-spor içinde.
Yani aslında hep bu sektörün içinde bir şekilde kalmayı hedefliyorsun, planlıyorsun diyebiliriz.
Aynen öyle.
Benim de zaten şimdi bununla ilgili birkaç tane soru var. Özellikle yarı amatör profesyonel liglerle ilgili onlara geleceğiz. Ama önce basit sorularla başlayalım. Biraz seni ısındırmak amacıyla şöyle.
<laughs>
İkinci soruyu Lindemann sormuş. En sevdiğin dizi hangisi diyor.
En sevdiğim dizi. Ee, Vikings. Birinci olarak Vikings. Ee, ikinci olarak Avatar Son Hava Bükücü. Ee, üçüncü Üçüncü, üçüncü güzel soru. Üçüncü yok galiba ya. Aklıma gelmiyor şu an ama genel olarak o ikisini çok seviyorum. Hem Vikings'in şey neydi etkileyişi olsun hem de Avatar Son Hava Bükücü'nün anlattıkları çok güzel şeyler anlatıyor aslında. Güzel bir şekilde izlerseniz. O yüzden o ikisini de ben bayağı seviyorum ya.
Ben ikisini de izlemedim. Ee, izleyeyim mi? Tavsiye eder misin?
Kesinlikle izlemen gerekiyor. Vikings ve Son Hava Bükücü. Yani çizgi film izlemem dersen izleme ama bence çok iyi yani izlemen gerekiyor kesinlikle.
Yok.
Herkesin izlemesi lazım.
Her, her türlü izleme hiç sıkıntı yok. Ee, bu tavsiyeleri aldım. Bence siz de alın. Siz de izlersiniz belki izlemediyseniz. Diğer sorumuza geçelim.
<clears throat>
O halde Berkay Parlar sormuş. Diyor ki profesyonellik hedefi nasıl başladı? Kendini geliştirmek için neler yapıyor?
Ee, profesyonellik hedefim nasıl başladı? dokuzuncu sınıfın sonlarına doğru bir arkadaşım vardı. Bana dedi ki sen e-sporcu olamazsın dedi. Sen e-spora giremezsin dedi. Ben de dedim ki girerim. Giremezsin falan dedi. Ben de gaza geldim. Öyle bir başladım. Bir oyuncu olmayı düşündüm fakat ya oyunculuk bana göre değil. Ee, ben insanlara daha çok yardım etmek ve şey yapmayı daha çok seviyorum. Yönlendirmeyi diyebilirim. Hani o yüzden profesyonellik hedefim öyle başladı. Ee, birisi bana bir şey demişti. O beni çok etkiledi. Ee, birisi bana sen bu sektörde olmamalısın demişti. Ondan sonra çok etkilenip ben daha da e, girmek istedim ve girdim. Kendimi geliştirmek için neler yapıyorum? Ee, bol bol kitap okuyorum, araştırmalar yapıyorum. Ee, aynı zamanda e-spor olarak koçlukta L P L, L C K daha çok izliyorum. Çünkü diğer ligler benim ilgimi çekmiyor ve oradaki pikler daha çok uygun geliyor bana. Ee, onları izliyorum ve e, şey yapıyorum. Neydi? Nereden bilgi alabilirsem o benim için her türlü kâr. Yani ben bir oyuncumdan kazandığım bir bilgi benim için çok önemli oluyor. Yani ne derse artı veya eksi. Veya herhangi bir şey izlerken oradan bir şey kapıp e, bunu nasıl oyuncularıma empoze edebilirim veya oyuncuları nasıl bu yönde geliştirebilirim veya kendimi nasıl bu yönde geliştirebilirim derken e, öyle oluyor. Yani kendimi geliştirmek için her yerden bilgi almaya çalışıyorum. Yani bu küçük beş yaşındaki bir çocuğun söylemesi de olabilir. Yani e, X birisinin söylemesi de herkesin söylediği benim için gelişmem için bir yol.
Anladım. Peki e, sen orada bir şey söyledin. Ben genelde Asya liglerini izliyorum dedim. İşte L P L ya da L C K dedin değil mi?
Hı hı. Aynen.
Ya L C S hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü son dönemde insanların özellikle sosyal medyada böyle hani casterların ya da bu konuda uğraşan insanların L C S'i böyle bir e, Major Lig seviyesinden artık aşağıda görme e, gibi bir...
Çok güçlü.
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sence öyle mi? L C S o artık Major Lig seviyesi değil mi?
Bu Şöyle, şöyle bir örnek vereyim. Yani futbolcular genelde böyle çok yaşlandıklarında Türkiye'ye gelir veya Avru Ara- Arap Ligi'ne gider çünkü para vardı.
Aynı şey. Aynı şey. Ee, oyuncular yaşlandığını düşündüğüm için veya kendilerini çok e, oradan çok e, kazanılacak çok şey var ama bence L C S oyuncuların oyunculuğunu köreltiyor yani. E, oradan L C S'den L E C'ye giden bir oyuncu körelmiş olarak gidiyor bence. Bu da bir futbolcunun Arap Ligi'ne gidip tekrar dönmesi gibi <laughs> geliyor. Yani ben L C S'in seviyesini düşük buluyorum. Ee, L C S'i izlem yani şey değil, neydi? Zevk vermiyor bana. Yani zevk vermediği için izlemiyorum da L C S şu an düşüşte, yani toplanır mı? Bence çok zor ama e, çok büyük bir para akışı var ve çok büyük oyuncular gidiyor. Hani Perkz'le Sword Art gitti bir kere. Yani çok büyük para akışı döndüğü için asla o lig bitmez ve Mayor'dan da düşmez büyük ihtimalle ki Mayor seviyesinde olmadığını düşünsen bile çoğu takımın e, o, o lig asla düşmez ya. Para var çünkü.
İşin içinde para olduğu için orada kalır diyorsun.
Hat, bir, bir, bir- birisinin dediği çok güzel bir söz var.
Aha.
L C S e, zengin tür şey T C ile.
Tamam, güzelmiş, evet, ben mantıklı katılı, katılıyorum bu fikre, gayet okey bir fikir bence.
Aynen.
Bir diğer soruya geçelim. O halde diğer soruyu Deadsix sormuş. E, Deadsix de Aurora Akademi'de oynuyor bildiğim kadarıyla, doğru değil mi?
Evet, evet, evet.
Tamam. Tamam. Diyor ki akademi takımı hakkında ne düşünüyor? Potansiyelli gördüğü oyuncular kimler?
Şimdi akademi takım hakkında ne düşünüyor derken akademi takımları mı yoksa sadece Aurora'yı mı söyledi?
Burada muhtemelen burada muhtemelen Aurora'dan bahsetti.
E ben A- Aurora değil.
Aynen.
Aurora'da e, takım hakkında ben takımı son bir hafta kala topladım. Dört tane takım dağıttım. Şey, üç tane takım dağıttım. E, bu benim kendi isteğim dışında olan bir şey oldu çünkü maalesef. Ee, öyle olunca ben oyuncuları neredeyse son bir buçuk iki hafta kala toplamak zorunda kaldım. Zar zor scrimler buluyordum, scrim attırıyorduk. Çok saçma olaylar yaşandı takımın içinde. Giden oldu, gelen oldu, karıştı falan. Ama e, çok yani o bir buçuk haftada biz çok e, potansiyelimizin yarısını bile çıkarmadık bence ki çı- çıkartabileceğimizi de düşünüyordum. E, o, o çocukların hepsi potansiyeli yani Ska- Sunshine e, agresif bir oyuncuydu. Yani her- herkes çok kötü diyor Sunshine'a. O çocuk hiçbir şey yapamaz derken ben Sunshine'ı biraz daha böyle supportif midlere, işlevsel bir mid lane'e dön dönüştürmeye çalıştım. E, Galio'lar işte vesaire. Aynı şekilde e, Relay çok yetenekli bence. on beş yaşında olmasına rağmen çok öğreneceği şey var. Çok öğrenmesi gereken şeyler var fakat çok yetenekli olduğunu düşünüyorum Enes'in. E, Kaan K T S'de zaten e, şöyle bir oyuncu benim gözümde. Hani weak side'ı da strong side'ı da tek başına hiçbir türlü yardım almadan oynayabiliyor. Yani ne yapabilece ne yapabileceğini biliyor, limitlerini biliyor. Bazen bilmediği yerler olabiliyor. Fakat orada da e, limit test <laughs> diyorum ben ona. Ama yardım etmeye çalışıyordum. Aynı şekilde e, Deadsik ve Natrep vardı yedeklerimiz. E, Natrep kendini çok geliştirdi. Ufak bir olay olmuştu Natrep'te. E, o olaydan sonra Natrep'e ben biraz kızdım. Ondan sonra ondaki gelişimi çok net bir şekilde gördüm. Yani Natrep kendini çok geliştirdi. Aynı şekilde Deadsik de çok geliştirdi. Çok yolları var onların. Şu anda e, akademide şu an üç oyuncu oynuyor zaten. E, K T S R, Relax ve Sunshine oynuyor. Ben o üç oyuncu üzerinden bir değerlendirme yaparsam potansiyel olarak e, sürekli oynayanlar arasında. E, Kaan'ı bire koyarım. Sunshine'a e, şey Kaan diyorum. Kaan'ı aynen bire koyarım. K T S R'yi bire koyarım. Relek'i ikiye koyarım. Sunshine'ı üçe koyarım. Bunun sebebi de şu biraz da. K T S R'nin e, atlama şeyi çok yakın. Neydi? Lige atlaması çok yakın bence. O yüzden K T S R'ye koyuyorum. Relek'in biraz daha yolu var. on beş yaşında zaten, e, bir iki yıl daha kendini geliştireceği için Relek'i ikiye koydum. Sunshine'da üçe koymamın sebebi Sunshine'a biraz daha e, kompetitif tecrübe ve ne yapabileceğini kesinleştirmesi gerekiyor ve kesinleştirmemiz gerekiyordu. E, Sunshine'de kendini kesinleştirdikten sonra eminim bir iki split, yani iki üç split içinde bence o da kendini lige atabilecek seviyeye gelebilir.
Anladım. Ben de aslında bu oyuncuların isimlerini duyunca çok mutlu oluyorum. Ya şöyle söyleyeyim. Ben mesela K T S R'yi ya in-house'larda sundum. E, daha sonra Relation in-house'unu sundum. DeadSick mesela U L finalinde onu sundum. E, Natrep geçen sezon bizim düzenlediğimiz kendi ligimizde oynuyordu. O da oradan gitti. Yani ben çok mutlu oluyorum bu oyuncuların isimlerini duydukça, böyle potansiyel, e, görünce. Ve diğer soruya geçelim o halde. Fireox sormuş. Diyor ki bugüne kadar U L, Beypazarı ve, ve benzeri birçok ligde bir sürü koç tarafından, e, tanıdın. Aralarından beğendiğin ve akademiye gelse iş yapar dediğin üç koç kim?
Şimdi Sercan'ı demezsem çok büyük döver beni eve gelirse var.
<laughs>
Kesinlikle Firefox bir tanesi. <laughs> Ee, ikincisi God Senpai olabilir çünkü Keçi'nin biraz daha kendini e, geliştirmesi gerekiyor Keçi. E, ben onu analist olarak almıştım takıma ki kendisini şu konuda geliştirmesi gerekiyor. Yani Keçi bence akademide koçluk yapabilecek seviyeye çıkması için tek bir şey var. E, oyunu biraz daha iyi gözlemlemesi gerekiyor. E, onu da yaptıktan sonra kesinlikle akademi seviyesine çıkacaktır. Çünkü mental olarak çok iyi yardım edebiliyor. Diğer konularda da yardım edebiliyor. Gözlem yeteneği de güzel. Ama bunları bir üst seviyeye çıkartırsa kesinlikle e, akademik seviyesine çıkar. Üçüncü koç, üçüncü koç. Üç yok aslında ya. Çünkü şöyle e, çok uzun zamandır ben uzağım oralardan. Yani ben en son bir buçuk yıl oldu. E, bir takım kurmuştum. Yani o zamandan beri çok fazla izlemedim, görme fırsatı bulamadım. Yani aklıma gelenler bu ikisi.
Tamamdır o zaman. E, daha sonra bu liglerle ilgili sorular var. Orada belki biraz seni de e, yönlendiririz.
Aynen.
Belki bakarsın. Tamam. Diğer sorumuza geçelim. Belki de en ağır sorulardan bir tanesine geldik. E, Doom, Dumbul galiba. Doğru okudum umarım. Diyor ki akademide sözleşmeni feshettiren neydi?
Tamam.
Sence LoL'de torpil işleri var mı? Herkesin koç olabileceğini düşünüyor musun?
<laughs> Ee, s- akademide değilim ben. E, main takımda asistan koçtum fakat akademiye bakmak zorundaydım. Yani hem akademiye hem main takıma bakıyordum. Akademiye bakma zorunluluğum şundan da kendim zorunlu istedim. Çünkü başlarına bir koç getirecek vaktim yoktu. Çocukların ligi başlayacaktı ve onlara da yardımcı olmak istiyordum. Çünkü potansiyeli olduklarını bildiğim için hem onlara hem de main takıma yardımcı olmak istiyordum. İkisini bir arada tam götüremedim. Ve anlaşmazlıklar yaşadık e, takım içinde birkaç konu yüzünden. Ne kadar yani kime göre haklı kime göre haksız bu tartışılır. Ben bunun konusunu açmayacağım çünkü drama dönmesini istemiyorum. E, o yüzden bir fe- feshettik. Ben e, sence LoL'de torpil işleri var mı? Bence çoğu yerde oluyor, çoğu yerde olmuyor. Yani olabiliyor. Genel olarak olabiliyor. Üçüncü sorusuna da cevap vereyim. Herkes koç olamaz bence. Çünkü e, koçun bir ağırlığı olması. Yani koç aslında anne babadan farksız. Çünkü senin oyuncun eee, hem iyi bir oyuncu olması gerekiyor ama iyi bir oyuncunun yanında iyi bir insan da olması gerekiyor. Her ne kadar iyi bir oyuncu olsa bile o insan iyi bir insan olmadığı sürece benim gözümde biraz daha aşağıdadır. Yani toksik veya e, flamer bir insansa bu insan e, ne kadar iyi oyuncu olursa olsun takımın düzenini bozacaktır. Bunu da toplayan koç olması gerekiyor. O yüzden bunu her koçun yapabileceğini düşünmüyorum. E, koçluk biraz daha böyle daha da üstünde düşünülmesi gereken, e, ne yapman gerektiğini ki kendin farkında olman gerekiyor. Kendine önce kendini tanıman gerekiyor ki koç olabilesin. Kendin ne yapabileceğini bili- biliyorsan koç olman gerekiyor. Çünkü eksik kaldığın yeri de söylemen gerekiyor. Yani arkadaşlar benim bu hatam varsa söyleyin. Bakalım beraber düzeltelim. Yani e, hiçbir zaman kendini çok üstte görmemesi gerekiyor. Hiçbir zaman kendini altta da görmemesi gerekiyor. Tam ortasını bulması gerekiyor koçun. Bu yüzden bunu herkesin yapabileceğini düşünmüyorum. Yani kendini hazır hisseden, denemek isteyen varsa deneyebilir. Fakat yani yapıp da tutun, tutunamayan çok insan gördüm ben.
Ya koçluk gerçekten aslında dışarıdan bakıldığı kadar kolay bir e, görev değil. Çünkü çok büyük bir sorumluluk altına giriyorsun yani takım adına. Hem oyuncuların sorumluluğu hem takımın sorumluluğu gerçekten zor bir iş.
Aynen. Yani sadece draft ve review yapıp bırakmıyorsun.
Aa, yani evet, burada bir mesaj geldi galiba. Ben devam ettirmeyeyim. <laughs> Neyse, diğerine geçelim. E, Firefox bir kere daha sormuş aynı soruyu. Aurora'dan neden ayrıldın diye. Sen çok drama yaratmak istemiyorsun anladığım kadarıyla. O yüzden geçeceğim. Bir daha sormayayım.
Aynen.
Tamamdır. Ee, diğer sorumuzu Anzalı sormuş. Ee, e-sporda kariyer yapmaya nasıl karar verdin? Aslında bunu da sen bahsettin. Ee, aynen sen bu soruya cevapladın.
Cevapladım biraz. Hı hı.
Bunu da geçelim o zaman. Bir diğer sorumuzu Afloren sormuş. Diyor ki Aurora'nın başarısızlık sebebi e, oyuncuların bireysel eksikleri mi yoksa e, genel olarak takım uyumsuzluğu mu? Ana takım için olabilir. Bu soru bence.
Aa, büyük ihtimal main takım için zaten akademide öyle bir şey yoktu çok fazla.
Aynen, evet.
Ee, nasıl cevaplayabilirim? Şöyle cevaplayabilirim. Ee, yabancılar, ya bireysel eksiklik değil de genel olarak takım uyumsuzluğuydu. Ya bireysel eksiklik vardı. Fakat takım uyumsuzluğu daha çoktu bunu. Ee, üstüne de geliyordu. Hem bireysel eksiklik hem takım uyumsuzluğu derken çok kötü ol, e, duruma gelmişti. E, yabancıların ping problemi, anlaşamamazlık vesaire olunca e, takım uyumu da kalmıyor. Yabancılar biraz kötü oynayınca onların da bireysel eksiklikleri ortaya çıkınca da e, takım uyumu olmadığı için yabancılardan dolayı biraz da yabancılardan dolayı kaynaklanan bir başarısızlık olduğunu düşünüyorum ben.
Benim şey yaptığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla on otuz beş Rare e, bir de A D'niz.
Kamil, İ- e, şey Ryane, Kamil, Eden.
Hı hı. Ya şöyle, ben şahsi görüş soracak olsam daha ilk hafta izledik tabi. Bu iş gelişebilir ama yani Aurora'nın net bir şey yoktu bence.
Hı hı.
Yani bir oyun planı yoktu. Bir direnç bile gösteremiyorlardı. Ben öyle gördüm en azından ilk hafta. Sen de bunun sebeplerini biraz biraz açıkladın. Yani yabancı oyuncuların pingi. Yani bunlar tabi sıkıntılı şeyler.
Yani.
üç oyuncu Gaming House'da ikisi değil mi şu anda?
Yok, onlar gelemiyor çünkü birisi İngiltere'de, birisi Danimarka'da olduğu için gelemediler. O yüzden onlar da sorun çıkardı. Yani onların Game House'da olmaması büyük problem.
Tabii oyuncu, oyuncular arası iletişim, takım uyumu tam olarak sağlanamıyor maalesef böyle bir durumda. Umarız e, çok daha iyi yerlere gelir Aurora, çünkü benim benim bildiğim kadarıyla her zaman en azından bir playoff şeyiydi geçen senenin kış mevsimine kadar.
Umarım.
Ya gel aynen yarı final her türlü.
En kötü halde yarı final yapan bir takım yani.
Mesela iki bin yirmi kışta Supermassive çeyrek final eleyip oradan geçmiş gerçekten.
Aynen.
Bu takımın bu hale gelmesi ben üzülüyorum şahsen. Umarım dediğimiz gibi toparlar. Bir diğer soruyu Octaris sormuş.
Umarım daha iyi.
Amatör e-spor camiası hakkında ne düşünüyor demiş.
Amatör espor camiası bence güzel ama kötü yanları daha çok var. Yani amatör espor camiasından çok güzel oyuncular çıkıyor. Dediğimiz gibi DeadSick olsun, Natrep olsun, Relax olsun. İşte yani birçok oyuncu sayabiliriz. yirmi dördünden tut bir sürü oyuncu sayabiliriz burada. Ama e, en büyük sıkıntı şu oluyor bazen. E, bazı oyuncular kendini o kadar iyi görüyor ki e, diğer oyuncuları egosuyla yenmeye çalışıyor. Sürekli bir ego olduğunu ben görüyordum. Hani bir ego savaşları dönüyordu. E, bu olmaması gerekiyor bence amatör espor camiasında ve bazı yani böyle insanlar birbirinden nefret ediyor, birbirine bir şey yapıyor. İşte bu şey kızgınlık ve nefret o- olduğu zaman Hem kendileri hem de e, hem kendilerini yükseltemiyorlar, gösteremiyorlar. Hem de e, şey olmuyor, neydi? Nasıl diyeyim? Amatör espor camiasını daha da kötü gösteriyorlar. Ama bence daha çok gelişecek çünkü daha benim bildiğim yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır bir anda patlama yaşadı bu camia ve yani daha da iyiye gideceğini düşünüyorum ben o tarafın.
Ya peki şöyle sorayım.
Umarım.
Sence amatör e-spor camiasında e, bir lig olarak hani kurumsal olarak başarı elde etmek mümkün mü? Yoksa sadece orası hani kişiler isimlerini duyurmak için bireysel olarak?
E, bence e, kurulan ligler yönetimleri iyi olması gerekiyor. Yönetim, iyi bir yönetim sağlanırsa orada insanlar e, yani o yönetimdekiler düzgün bir şekilde yönetirlerse orayı, düzgün insanlarla iletişim kurup e, sorunları çözerlerse e, o zaman sorun yaşamazlar. Fakat e, ben bunu görmedim çoğu yerde. Yani ben birkaç e, amatör espor takımına yardımcı oldum. Bir, bir tane de kendim kurmuştum. Fakat e, ben yönetime diyorum X X bir problem var. Şöyle şöyle bir problem var. Çözer misiniz diyorum. Tamam bakarız diyorlar. Aynı problem yaşanıyor. Tamam bakarız vesaire deyip geçiştiriyorlardı. Bazen bu oluyordu. Ba- bazen başka bir şey oluyordu işte. Ama çö- çözdükleri de çok oluyordu. Fakat e, orada da kendilerini geliştirmeleri gerekiyor bence bu takımların, şey yönetimlerin, amatör espor şeylerin.
Anladım. E, zaten şu anda çoğu ben bu konuda biraz gelişme görüyorum. Yani zaten ben de kendim bir amatörlük organizatör yap, organizatörlüğü yapıyorum.
Hı
E, hani olabildiğince insana yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben bu sektörün bu konuda hani geliştiğine inanıyorum. Hatta bildiğim bazı projeler de var. E, onlar da gelirse işin içine güzel olacak.
hı. Gay- Gayet güzel aslında yani Ge- ben ilk dönemine geldiğim için böyle ters bir oldu. Fakat gelişim gayet güzel şu anda. Fena değil bence.
Senin de söylediğin gibi son bir bir buçuk yılda aslında bayağı patlama yaşadı. Şu anda gidiyor.
Hı.
Bakalım göreceğiz nerelere kadar gidecek. Bir diğer soruyu Berk Gün sormuş. E, hatta kendisi de geçen günlerde oyunculuğu bıraktığını açıkladı. Dedi ben biraz koç olmak istiyorum. O yüzden bu soruyu sormuştur. Koçluk yaparken nelere dikkat ediyor?
Nelere dikkat ediyorum? Yani şöyle e, review yaparken e, şunlara dikkat ediyorum mesela en çok. Benim analist olduğum dönemlerden kalan bir e, alışkanlık bu. Ben Vision'lara çok dikkat ediyorum. O Vision'lar benim için çok önemli bir şey. Çünkü Vision olmazsa ben oyunu okuyamıyorum. Yani ben değil, oyuncular okuyamıyor oyunu daha çok. O yüzden Vision'a çok önem veriyorum. Benim birinci üstünde durduğum konu genelde Vision oluyordu. Diğer e, konular çok sıkıntı olmadıysa. Yani Vision e, konusuna çok dikkat ediyorum. Yani bir Vision'a sağa mı atılması, sola mı atılması gerekiyor, X bir yere mi, şuraya mı? Tüm görüş yerlerini hesaplamaya çalışıyorum ki onun için çok çalıştım ben. Yani e, görüş yerlerine çok çalıştım ve bunu oyunculara ya- e, yaparken, e, review yaparken bunları anlatıyordum. İşte şuraya atmanız gerekiyor bence burası daha iyi. E, işte maç başlamadan önce mesela adamların bir baron kompozisyonu var. Baron'u çok hızlı alabileceklerini biliyoruz. Baron'daki vision üstünden alabilecekleri için e, bir nokta vardı mesela. Ba- maç başlamadan önce dedim ki şuraya vision atın. E, Fanatic Vision bilirler büyük ihtimal.
Oraya vision atın, adamlar orayı görmeyecek. Ignorelayacaklar kesinlikle dedim. Veya invade pro, e, invade bir kompları varsa invade vision'ı var. Ve, e, ben benim birkaç yerde gördüğüm ve e, güzel bir vision olan. Onu söylüyorum mesela. Çünkü Oracle görmüyor. Hiçbir şekilde görmüyor Oracle. Tam üstüne gitmesi gerekiyor vision. Ben onlara çok dikkat ediyorum. E, başka oyuncuların mental durumlarına çok dikkat ediyorum. Çünkü bir oyuncunun mentali düşükse o takımda e, olumsuz bir enerji yaydığı için e, takım da kötü oynamaya gidiyor. O yüzden e, mentallere olabildiğince yardımcı olmak istiyorum. Yani mentallerini düzeltmeye çalışıyorum. Yani eğer olmuyorsa değişime gitmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani ben biraz çalıştım bunun üstünde. En son değişime gitme kararı almıştım. Fakat e, yani bence en önemli olan koçun yapması gereken mental koçluk çok önemli mesela. Çünkü bizim ligimizde mental koç alınmıyor veya mental yardım alınmadığı için, para vermek istemediği için çoğu takım. Bu yüzden oyunculara bir mental yardım yapması gerekiyor bizim koçlarımızın. Aynı şekilde bir anne babalık sürekli bir e, bunu yapmasan şunu yapsan daha iyi olabilir senin kariyerin için vesaire. Yani bildiğin onun bir anne babalık rolünü üstleniyorsun. Aynı zamanda bir abilik, bir ablalık rolünü üstlendiğin için genel olarak koçluk yani böyle oluyor bence. Ben kendimce böyle yapıyorum. Yani çünkü ben oyuncularıma yardım edip kendim gördüğüm şeyleri e, söylüyorum. Ondan sonra diyorum ki bir sorun var mı? Benim görmediğim bir yer varsa söyleyin, beraber bakalım işte. Onların da fikirlerini alıyorum. Beraber bir şey yapıyoruz. Çünkü onların fikirleri de önemli, benim fikirlerim de önemli. Onlardan aldığım bilgiye bakıp e, şunu daha iyi yapabilirdiniz mesela diyorum. Yani e, bir iletişim olması gerekiyor. Sürekli oyuncuların iletişimini koparmayıp birlikte bir, bir şeyler yapman gerekiyor. Oyuncularına karşı iyi davranman gerekiyor. Ha, tabii ki kızacağın yerler olacak. Bir ağırlığını koyman gerekiyor önce takıma. Çünkü e, işi yaparken farklı, arkadaşlık farklı. Yani e, review'da da arkadaş gibi davranırsan olmaz. Review'da koçluk yapacaksın e, veya draftta ağırlığını koyacaksın. Ondan sonra nasıl davranmak istiyorsan davranabilirsin. Ben böyle düşünüyorum en azından.
Aslında ben bunu Kuzvan'la konuştuğum zaman en son röportajda o da aslında biraz mental koçluk tarafına oldukça önem verdiğini söylemişti. Yani oyuncuların mentallerini gerçekten sağlam tutmak çok önemli demiş. Sen de bunun üzerine basa basa konuştuğuna göre bu gerçekten önemli bir e, konu diyelim.
Hı hı. Mental çok.
Ve diğer soruya geçelim. Aa, Reflux sormuş. Birlikte çalıştığın en yetenekli oyuncu kim demiş.
Çok birlikte çalıştığım çok yetenekli oyuncular oldu. Yani yani çok fazla var. Şu anda yani ligde de oynayan var. Ee, yani bence yetenekli olup değeri bilinmeyen de var. Yani analistken e, çok çalışamadım ama ben Berkant diyebilirim, yani Luana diyebilirim. Yani analistken Galacticos'tayken e, Berkant'ın yaptığı işler ve Berkant'ın şu anki oynayış tarzını, e, kendisinin gelişimini görmek çok hoşuma gidiyor benim Berkant'ta.
O zaman ben, o zaman çok affedersin, Berkant'la olan röportajı da hani şuradan bir yerden izleyebilirsiniz.
Yani hı hı.
Çıkar o da.
Ee, yani Luana ile çok fazla çalışma fırsatım bulunmadı. Fakat yani bulunduğum sürede ben Luana diyebilirim ya.
Anladım. Luana gerçekten şu an Galatasaray'da ilk haftaya baktığımızda hiç de fena bir performans sergilemedi. Yaptığı güzel oyunlarla sen de en yetenekli oyuncu dedin zaten ona.
Evet.
O zaman istersen son soruya geçelim. Swing sormuş.
Evet.
E, diyor ki e-spora giriş nasıl oluyor? Taki, yani oyuncu takip ediliyor, teklif gönderiliyor mu? Garip sormuş. Biraz e, o yüzden bir daha toparlayayım bir saniye.
Ben-
E-spora giriş nasıl oluyor? Oyunculara nasıl teklif gönderiliyor? Aynen.
Ee, Nasıl oluyor? E-spora gidiş şöyle oluyor. Eğer oyuncu olmak istiyorsan kesinlikle yani bence West'te, E West'te şey olman gerekiyor. E, Master yüz elli L P ve üstü olman gerekiyor. Artı olarak oyuncu takibi için LoL Pro'sa kayıt olman gerekiyor ve Twitter'ın kesinlikle olması gerekiyor. Twitter yani benim için çok önemli. Ben bir oyuncuyu bulamamıştım. Mesela Twitter yok diye adam alamamıştım. Mas yani Grandmaster falan da adam. Türktü de. Yani o yüzden LoL Pro'sunuz kesinlikle olsun. E, oyuncular zaten solo queue'da kesinlikle takip ediliyor LoL Pro'da varsa nickiniz. E, aynı şekilde in-house'lara katılmaya çalışın e, veya e, koçlarla konuşmaya çalışın. Çünkü illaki birisinin gözüne batıyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz. Yani oyuncular öyle e, şey oluyor. Neydi? E, takip ediliyor. E-spora gidiş de öyle oluyor oyuncular için. E, teklif gönderiliyor derken teklif genel olarak menajerler gönderiliyor. Yani şöyle oluyor. E, takım ya ben bir oyuncu istiyorum. Yani diyorum ki abi bu oyuncu lazım. Onlar yazışıp konuşup bir şekilde anlaşıyorlar ve oluyor yani. Veya ben konuşuyorum, yazıyorum, diyorum böyle böyle benim planlarım böyle böyle, gelmek ister misin vesaire takım böyle. E, genelde öyle oluyor teklif. Ama yani Twitter kesinlikle çok önemli.
Twitter şart diyelim o zaman. Ee, bizim de sosyal medya hesaplarını aşağıdan reklamını yapalım bu arada.
Evet.
O zaman Bedirhan, ben geldiğin için, soruları cevaplandırdığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, ne demek.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın, kendinizi sevin. Her zaman mutlu kalın.
Aynı şekilde hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.